Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar 5 Ocak 2025. Botu sardık. Yola çıkıyoruz bakalım. Şansımızı deneyeceğiz Zeytineli'ne bakalım. Evet. Zeytineli plajına geldik. Botu indiriyoruz. Hazırlıklara başlıyoruz yani. Bak arkadaşlar, deniz çok güzel. Neredeyse hiç dalga yok. Botu indirdik mi? Başlayacağız. Olta suda olan dostlara rast gelsin. Evet bacana.
Evet.
Mera'ya son hız gidiyoruz.
Evet.
Ne hissediyor?
Çok heyecanlıyız. Çok emek verdik.
Vallahi.
İnşallah emeğimin karşılığını alacağız.
İnşallah vallahi.
Hava çok güzel.
Bakalım. Daha ben oltamı makinem yapamadan bacana ilk siftahını alıyor.
Evet.
Bakalım.
Şeyi de kullanmayı bilmiyoruz ama.
Öğrenci abi. Yok, çok güzel, çok güzel. Makinenin ilk siftahı. Makine kalmış yeni.
Evet.
Oo, geldi bir tane mercan.
Güzel.
Oo, dur dur dur. Vay anam, haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Balığı bulduk hadi.
Haydi bakalım.
Evet, bacanaktan bir balık daha.
Hadi bakalım. Heyecanla bekliyoruz.
Evet, daha büyük bir şeye benziyor.
Nasibimizde ne varsa.
Bakalım. İnşallah şeydir.
Mercan olabilir.
Ha, o neyse güzel bir şey. Çek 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 sar. Ha. Gopez. Ama yandan yakalamış, o yüzden ağır basıyormuş.
Evet.
Ha, olsun ama nasip vallahi güzel. Evet, sonunda ben de siftahımı yaptım. Bakalım ne geliyor. Ha, boşaldı. Ha, var yok. Oo, güzel. Alta basıyor. Bu da mercan gibi herhalde. Kafa atıyor yani.
Sonunda mercanı bulduk.
Bakalım. Ay, yok, tıpır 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 yaptı değil mi? Lan bu da.
Mercan ya, süper mercan, süper süper.
Ay. Vallahi ya.
Süper mercan.
Evet işte. İşte arkadaşlar güzel.
Beklenen balık geldi.
Olta suda olanlara rast gelsin.
Mercanı bulduk sonunda.
Bakalım. Çok güzel. Hadi bakalım vallahi rast gelsin, devam ediyoruz.
Haydi bismillah. Sıkı balık ha. Bacanak bir güzel balık. İnşallah kaçırmadan alabilirsek. Mercan gibi bu da. Dibe dibe basıyor. Hadi gel. Haydi bismillah. Oo, geliyor bacak. O bunun.
Oh, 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 oh.
Aa, çuprayı aldı.
Süper, süper.
Ha? Bulduk sonra çuprayı ha. Hadi iyi, şimdi alayım. Ha, şimdi çektik. Kamerayı açmamışım. Çuprayı bulduk.
Beklenen balıklar geldi.
Bakalım orada şuralarda rast gelsin. Burada yemleme yapıyor. Ha? Bakalım bir şeyler geliyor ama tahminim mercan ha bu da. Mercan veya çupra gibi. Alta basıyor. Aha. Ha, ilk kopezim aldım. <laughs>
Hayırlı olsun.
Vallahi. Evet, etrafımızda Yunus geziyor. Jaws gibi geziyor valla. Nereye gitti o şimdi? Çıkar şimdi diğerden abi. Aha valla. Nefes aldı çıkıyor abi tek başına. Sürü anlamıyor mu? Şimdi buradan bir yerden çıkar abi.
Oo. Efe olsaydı Efe göstereyim.
Bak arkadaşlar. Kullandığım takım yılan dili kullanıyoruz. İkili böyle. Çok görünüyor mu dalgadan bilmiyorum da. Yine de belki tanıtım yaparım bak. Oh şöyle. 60 gram kurşun.
Bakalım ne gelecek.
Ben derim mercan. Sen de çupra. Oy.
Hadi bak.
Hakikaten buradan tutunca da daha güzel sarılıyormuş. Hadi bakalım günün trofesi geliyor gibi başına. Ha, yandan yemiş de ondan. Oy.
Heyecanlandık ya.
Vallahi ya. Koy böyle. Ben ne dedim ya arkadaş, bu ne? Ama çupra gelmiş. Haberin olsun.
Tabii. Bacandır.
Tamam. Arkadaşlar. Heh. Evet. Yandan yediği için zannedersin trofe. Hadi bakalım bacanak, geliyor bir şey. Bu iyi kafa atıyor. Ya mercan ya çupra bu.
Daha da Daha da
O tarz bir şey. Gopez değil sanki. Mücadele ediyor çünkü.
Evet, aşağı gitmeye çalışıyor.
Evet, çupramız geldi.
Ortası dolanlara rast gelsin. Evet bacanak, avı bitirdik.
Avımız çok güzeldi. Herkese burayı tavsiye ederiz. Havası güzel. Her an bereketli. Herkese iyi şanslar.